Tokyo Asakusa'dan hepinize selamlar. Şimdi çıktık ve buranın en büyük tapınağına gezmeye gidiyoruz. Beraber göreceğiz ama çok kalabalık şu an merkez. Turistler de çok fazla. Hava çok sıcak.
Tokyo Asakusa'dayız.
İnanılmaz şu bisikletleri başka ya bisiklet olarak sürmüyorsunuz. İnsan taşıyor. Bunu tutuyor arkasından ve insan taşıyor ve az önce bakın şu an mesela bir kişi geliyor. Baba çocuğuyla binmiş ve o kişiyi arkasındaki iki yolcuyu taşıyor. Japonya'da bu olay oluyor. Bilmiyorum, çok ilginç geldi. Hatta böyle valiz falan yükleyeni gördüm. Valizi yüklediler, onu yüklediler falan. Ve e, iki saatlik turlar var. Hani yarım saatle başlayıp istediğini seçebiliyorsun. iki saat boyunca şehri size bu şekilde gezdiriyorlar. Can you say hi in Japanese please?
こんにちは。
Konnichiwa.
Merhaba.
<laughs> Goodbye.
<laughs>
Come back again. Thank you.
ありがとうございます。
Thank you.
See you.
Arigatou, bye. Çok acayip bir gürültü var etrafta. Ne diye bağırıyorlar bir anda ama ne olduğunu anlamadım. Bir de sizle Japonca konuşmaya çalışıyorlar. Burası turistik bir yer. O yüzden daha çok İngilizce bilen var. Şöyle Alp dedim. Adını Alp olarak böyle yazmışlar. Japonca herhalde böyle doğru anladıysam. Şöyle muzlu bir içecek aldık. Krem brûlée muzlusu. Sanırım buraya özel, bilmiyorum. Hmm. Çok güzel. Bir saattir Yasin içiyor. <laughs> Dur video çekeceğim. İçme dememe rağmen içti içti. Ve hiç çok güzel olduğunu <laughs> söylemiyor. Şimdi sırıtıyor. Bayağı iyi.
Hiç, hiç yok değil mi böyle?
Niye söylemiyorsun?
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Patlayan şekerli babaloji içmiştik. İlk ondaki etki gibi değil mi?
Çok iyi anlatamıyorum. Yoğun bir muz tadı. Hafif lotus bisküvi tadı var. Krokan tadı.
İçinde böyle bir parçacıklar var ama çıtır çıtır. Ne olduğu belli değil.
Evet, patlayan şeker gibi böyle kıtır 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 patlayıcıklar var. Ee, badem sütüyle yapmışlar. Ve hafif karamel de var. Yani hepsinin müthiş bir birleşimi. Lütfen bu içecek Türkiye'de de olsun. Ve en dibinden güçlü çektiğinizde de muzlar geliyor. Muz küreleri geliyor ağzınıza, bayağı iyi. Bekleme. Sen içtin içeceğini. Bayağı iyi. Bundan gene içeceğim. Yanlış yere bakıyormuşum. Ve hayatımın olmazsa olmazını aldım buradan da. İkinci kez yiyorum. Isıttılar sıcacık. Sence ne Yasin? Ne aldım olmazsa olmaz?
Maçalı kurabiye. Güzel değil gülüm, alma.
<laughs> Maçalı beyaz çikolatalı kurabiye aldım. Maçaya burada alışacağım. Bakalım bir de bunu deneyelim.
Hmm. Çok yoğun bir matchadır bu gene. Beyaz çikolatalı. Olmazsa olmaz değil. Ama güzel. Böyle. Çok da güzel görünüyor. Sıcacık. Sıcak olduğu için çok güzel var. Şimdi Tokyo'nun en eski tapınağına geldik. Burası girişi ve girdiğiniz yerde e, bir alışveriş sokağı var. <laughs> Arkadan arkadan çıkan dayısı geliyor.
Açmamışsın, açmışsın, tamam.
<laughs> İçerisi cıvıl cıvıl çünkü bir sürü kadın böyle kimonolar giymişler ve onlarla fotoğraf çekiniyorlar. Gerçekten çok güzel. Şimdi gidiyoruz bakalım. Şöyle kimonolar kiralıyorlar ve gerçekten çok tatlı, çok güzel. Ee, belki biz de kiralarız bakalım. Arkamda gördüğünüz tapınak Tokyo'nun en eski tapınaklarından ve yılda otuz milyon turist burayı ziyarete geliyor. Muhtemelen on beş milyonu şu an geldi. Aşırı kalabalık ve bu arkamda gördüğünüz sokakta tamamıyla alışveriş için Japon kültürüne dair her şey, yiyecekten tutun kıyafetine, hediyeliklerden tutun her türlü ufak detaya kadar her şeyi bu sokakta bulabilirsiniz. Buraya eğer kötü bir geçmiş yaşadıysanız onu buraya bağlıyorsunuz ve ondan kurtulduklarına inanıyorlar. Şimdi ben de bunu YouTube kanalımın bir milyon olması için bağlıyorum. bir milyon olursa gelir siz de buraya bağlarsınız. <laughs> bir milyon yalnız, hani yüz bin falan değil. Şöyle kıvırıyorum, büküyoruz herhalde böyle, bilmiyorum. Büktüm, büktüm, büktüm. Güzel büküyoruz. Gel Yasin bağlayalım. Gel. Hop. Şöyle. Bağladık. Şöyle biraz sıkıştıralım ki kopmasın. Şöyle diğerlerinin dilekleriyle araya sıkıştırdık ki düşmesin.
Seninki hangisi?
Şu. bir milyon dileğe. YouTube bir milyon. Abone olmayı unutmayın. Şimdi abone <laughs> olun. Hadi dileği gerçekleştirelim. Japonya'ya gelip yeni bir şey bağlayalım.
Bunun muamelesi bu. Böyle yapılıyor.
altı sıfır Galatasaray. Fenerbahçe çek.
Şunu alıyorum.
Kaç aldın?
on altı.
Al bakalım.
Gel şöyle gölgede. Çok güneş.
on altı.
Tamam.
Bursaspor'un yeniden eski günlerine kavuşması için.
Hadi bakalım. on altına on altı. Zaten şu an bile çıktı ortaya. Dileğin gerçekleşmeyecek. Hadi bakalım. <laughs> Tamam tamam. Kötü talih vermiyorum <laughs> bağla. Şimdi Yasin bağlıyor. Bakalım bu dileklerimiz gerçekleşirse e, Japonya'nın, Tokyo'nun en eski tapınağına gelip...
Sen nereye bağlamıştın?
Benim şurada, evet.
Şuraya. Tabii ki benim her zaman en tepede olması lazım. O yüzden.
<laughs> Kırdın. Kırdın Yasin.
Tam şöyle en ortaya, en başa.
Uçacak gidecek oradan. Zaten kırık düşecek. Kaybolacak dileğin.
Nasıl yapmışlar bunu ya?
<laughs> Benim bir milyon olacak. Bursaspor hala beşinci ligde. Gene kırıldı. Yasin bad luck seni bırakmıyor peşini.
Nasıl bağlıyor bunlar bunu şak şak şak? Alışmışlar.
Şu an herkes arkadakiler Yasin'e baktı şunlar. Kırdı diye herhalde. Milletin dileğini de düşüreceksin hadi. Çek aldı.
Kapat. Bağladım.
Şimdi de burada tütsülenmeye gidiyoruz. bir milyon abone için duman soluyacağız ama öksürüyorlar bayağı ağır. Dumanı alıp kendi yüzümüze atıyoruz böyle. Ee, muhtemelen bu da dileklerin gerçekleşeceğine inanıyorlardır. Sebebini bilmiyorum ama bir milyon. bir milyon. Yes. Hadi bakalım. Şu an çok yaklaşamıyorum. Sadece içini çekeceğim sizin için. Şöyle bir şey. Ve kaç. Çok e, kokuyor. Şimdi buraya da para atıyorlar. Yine dileklerinin gerçekleşmesi için. Bu şekilde bozuk para seslerini duyuyorsunuz. Çok fazla para atan var gördüğünüz gibi. Para atıp selamlanıyor. Farklı dinlerde benzer adetleri, farklı kültürlerde benzer adetleri görmek çok ilginç. Aslında hepsinin temelinde iyi umutlar, iyi dilekler var ama yapılan hareketler de çok benzer ama isimleri farklı. Şimdi buradaki charmların da her birinin bir anlamı var. İşte mesela eğitimle ilgili olan var. Ee, iyi sağlık, iyi doğum, araba.
Bakın mutlu aile, e, gördüklerimi size sayıyorum. İşte kötü şans, para, parayı mı alsak? <laughs> E, sınavları geçme, money, wishes come true. O geneli var yirmi bin yen. Diğerleri bin falanken bin beş yüz yen, yani yaklaşık iki yüz T L falan bir tanesi. Mesela şu iyi sağlık yüz T L. Bunları e, buradan inanıp e, alabilirsiniz ki inanırsanız zaten oluyor. Düşünce gücüyle her şey oluyor. Ben de buna inanıyorum. Gerçekten bir şeye inanırsak neden olmasın? Hepsini başarırız. Gelenek burada. Önce para atıyorsunuz, dileğinizi diliyorsunuz. Sonra iki kere selam verip iki kere de alkış. Şimdi Tokyo'da ilk kez metro kullanacağız. Çok karmaşık olduğundan bahsediliyor ama ben sanmıyorum. Bakalım. Londra'daki metro sistemi gibi bence. E, hatlar var, renkleri var ve isimleri var. Biz şimdi Ginza Line'a bineceğiz. Turuncu hat. E, durağımızın ismi belli. Asansör var. Bakalım yolunda gidecek ve rahatça binebilecek miyiz? Yalnız neyle bineceğiz onu bilmiyorum. Kore'de T-Money ile biniliyordu. Yasin, biliyor musun neyle bineceğiz? Londra'da Oyster kart kullanmanız gerekiyor. Ee, Kore'de T-Money kartları var. Bakalım burada ne var, onu da inince öğreneceğiz. Japonlar <laughs> ya siz çok sevdi. Herkes hostuyor. Giriyorlar falan. Bir de yer verdik. on kişi falan sığdılar yani asansöre. Helal olsun. Şimdi bebek arabalı en önde bekliyoruz. Bu arada bu hat isimlerine de Google Maps'ten bakıyorsunuz. Git Kore'de Google Maps berbat çalışıyor. Onu unutun. Ama Tokyo'da Google Maps harika çalışıyor. Gideceğiniz yeri yazın. İstasyonun adı yazıyor. Hattın ismi yazıyor. Düğmeye basmamışız ama. İyice saf olduk. <laughs> Burada. Metrolarda böyle e, valiz kilitleme veya eşya kilitleme depoları var. Bunlardan işte paranızı ödeme yapıyorsunuz ve e, kilitleyip eşyanızı dört güne kadar bırakabiliyorsunuz. Şimdi şu makinelerden bilet alacağız. Ondan sonra da metromuza bineceğiz. Aslında karışık hiçbir şey yok. Abartıldığı kadar. Yalnız şöyle bir şey var. Biletleri line'a göre alıyorsunuz. Hangi hatta gidecekseniz ona göre. Ben buradan Ginza Line'ın biletini alıyorum. Asakusa Line ve Tobu Skytrain Line buradan satılmıyormuş. Öyle yazmışlar. Zaten onu siz de görüyorsunuz. Sadece Ginza Line'ın biletini alıp o e, metroya bineceğim. Çok kolaymış dedikten sonra ben İngilizceye dönüyordur herhalde. Umarım. Şu an yan tarafta full Japonca yazılar var. Öyle oldu mu işte e, bitiyorsun. Ama dönüyordur İngilizce. Şaka yapıyorum. Kore'de yalnız şeydi. Öyle bir sıkıntı vardı. Yani böyle kolay değildi bulmak, anlaşmak. E, ama Japonya, Tokyo çok daha e, nizamlı bu anlamda. Şöyle Japonca'daydı. Hemen İngilizceye tıkladık. Ve İngilizcesini alıyoruz. E, ticket dedim.
Issuing ticket now. Please wait a moment. Thank you. Please not to forget to take your card.
Paralar geldi. Ticketlar geldi. Sorry. Buraya bileti koyuyoruz. Hop geldi buradan. Aldık. Biletleri atmıyoruz Yasin'cim. Biletleri ver bakalım. Topla biletleri. Şimdi bunları çıkışta da okutacağız çünkü.
Burada bile siz binelim.
Burada biletsiz binilir. Evet. <laughs> Hakikaten.
Dünyanın her yerinde yani. Yani birçok yerde binilir de.
Yasin bitti. İstasyon bitti. Boş diyene kadar. Asakusa'da inecek kalmasın. Bizim bebek arabasından. Gerçekten çok güzel. Dünyanın her yerinde kullanılıyor. Çok memnunuz. Bakalım Japonya'da insanlar metroda hepsi kitap mı okuyor? Değil. <laughs> Benim çocukluk hayalim neydi? Evet, Japon'la evlenmekti. Ay, Japon'la evlenseydim Japonya'da yaşayacaktım.
Reisin evlendiğini Londra'da yaşıyor.
<laughs> Japonya'da yaşasam da iyi olabilirdi. Ama Alpikon, sen gene olurdun.
Böyle olmazdı ama.
Aynısı olurdu. Azıcık gözleri çekik olurdu. Değil mi annem? Değil mi annesinin aşkı?
Oh mis.
Tamam. Alıyorum annem tamam. Gideceğiniz durağa göre de e, ödeyeceğiniz ücret değişiyor. Bilet yerinden İngilizceyi seçip search for e, location gibi bir şey vardı. Onu seçiyorsunuz ve hangi durağa gideceksiniz onu yazıyorsunuz. E, bizim şimdi dört durak falan da yüz seksen yen ödedik bir kişiye. Biletlerinizi de sakın atmayın inip istasyondan çıkana kadar. Çünkü çıkarken tekrar kartı, e, bileti, küçücük bileti makineye sokuyorsunuz ve makine yutuyor sonunda. Ve sonra gideceğiniz yerin çıkışından çıkıyorsunuz. İşte bu kadar basit. Şimdi biz Ueno Park'a gidiyoruz. E, fotoğraflardan çok güzel görünüyordu. Merak ediyorum. Zaten bu Japon bahçeleri falan yani gerçekten çok güzeller. Ee, özellikle Sakura zamanı çok güzel oluyormuş bu park. Bakalım şimdi nasıl. Şimdi Ueno Park'tayız. Boylu boyunca şu yolu yürüdük. Belki on dakikadır yürüyoruz ve hala bir çöp kutusu göremedim. Elimde bununla geziyorum. Hala yok. Bilmiyorum ne zaman çıkacak. Şu anda Ulusal e, Bilim Müzesi'nin önündeyiz. Ve Ulusal Müze'nin önüne doğru gidiyoruz. Önce onu gezeceğiz. Kalan vakitte de Bilim Müzesi'ni gezeceğiz. Şimdi Tokyo Ulusal Müzesi'ne geldik. Girişler bin yen, yani iki yüz T L.
Bu normal e, regular olan, bir de hani daha fazla exhibition olan alanlar varmış. Onlar için de kişi başı iki bin yüz yani, yani işte iki katı dört yüz on T L falan. Şimdi biz e, normal olanlara gezeceğiz. Ancak o kadar vaktimiz var. beşte kapanıyor. Unutmayın, hiç sırada yoktu. Burası da Japonya'daki müzelerin şemsiye bırakma alanı. Böyle şemsiyelerinizi bunların içine kilitliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Anahtarı alıp içeri girebilirsiniz. Renk renk var. Yazın burada şemsiye kullanmak çok yaygın olduğu için girmeden bırakabilirsiniz. Burası da müzenin kafesi. Ve sadece böyle otomatlar var, bir şeyler alabileceğiniz. Herhangi bir çalışan yok. Çalışan gelip sadece daha sonra paraları topluyor. Aynı bu şekilde. Müzede sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Ee, bu çubukla çekmek yasakmış. O yüzden e, mikrofonları takamıyorum. Umarım duyulur. Şimdi şu üst kat özel exhibition alanı. Ee, şuraya kapıya da böyle şey koymuşlar, merdivenin başına görevli. Onlar biletini gösterip anca o şekilde çıkabiliyorsunuz. Biz onu almamıştık. Diğer e, regular olanı gezmeye devam. Ay çok komikler ya. <laughs> Müzede bile hakikaten İngilizce bilen insan çok az. Oradaki görevliye dedim ki benim hani burayı gezdim. Üst katta özel bölüm. O bunun bileti yok. Hani nereye gidebilirim daha fazla dedim. Baktım gidecek alan yok. <laughs> Hiç anlamıyor beni falan, biraz anladı. Bu taraf şu diyor, bu taraf şu, böyle anlatmaya çalışıyor ama Japonca konuşuyor. Sonra tamam bura bitti dedim. Bak burada bir oda var, burada bir oda var. Bir oda diye şey kafeyi gösterdim. Gülüyor. Orası diyor, no diyor. <laughs> Orası. Drink drink falan <laughs> yapıyor bana. Yani <laughs> çok komik ya ve çok yardımcı olmaya çalışıyorlar ama e, İngilizce hiç olmadığı için böyle komik anlar yaşanıyor. Bir şey de diyemiyorsun. Şimdi şey, neyse galiba bitmiş orası. Girdiğim bina çok ufak. Yani sadece bir odada e, ki yeri gezebildim. Şimdi Japon galerisine gidiyorum. Orası daha büyük galiba. Umarım. Bakalım göreceğiz. Bir de hurry it up dedi. Hurry it. One, one birazdan kapanacak dedi. Onu da Japonca söyledi, anladım. Hurry it up dedi. Şimdi hemen gidiyoruz bakalım. Düşündüğümden sanki ufak. Yani alan çok büyük, ferah. Ama içi özel alanlar falan diye bölmüşler. O yüzden çabuk bitiyor. Ve burası sanırım çok daha büyük ve görkemli duruyor. Japon tarihinin anlatıldığı yer. Şöyle gezmeye başlayalım bakalım. Şöyle buradan bir kase seçtiğinizde ve siz hareket ettirdiğinizde, mesela bunu seçtim, hemen algılıyor.
The tea bowl in your hands is the same weight and shape as the real one.
Wow.
See how the color and shape
You can play it.
Bitti, doldu. <laughs> Mesela bakın yaklaş, uzaklaştırdım kendimden, küçülüyor. Yaklaştırdım, büyüyor. Böyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Güzel bir şey yapmışlar. Şu sensörler sayesinde. Thank you. Bye.